Canım. Ne yaptın sen kendine?
Ben artık yaşamaktan yoruldum Feride Hanım.
Canım benim. Canına mı kıyacaktın sen? Denize mi atladın? Ne yaptın Cemre?
Yaşadıkların hiç kolay değil Cemre. Bak bu yaşımızda bizim başımıza gelse belki biz başa çıkamazdık. Ama hayat devam ediyor.
Hayat mı bu hocam? Bütün sevdiklerimi birer birer toprağa vermek hayat mı?
Cemre. Cemre tamam geçti. Geçecek bebeğim. Ben yanındayım. Toprak Ocağın yanında. Arkadaşlarım var. Artık bir kardeşim var. Bunları düşünüp vazgeçtin değil mi tatlım?
Gökhan vazgeçirdi beni.
Gökhan artık yok ki Cemre.
Anlamayacaklar ki Cemre. Senin delirdiğini sanacaklar.
Yani Gökhan'ı düşündüm o an. Ölmemi istemezdi diye. Sonra vazgeçtim. Bir an ayağım kaydı, denize düştüm. Kazaydı. Gerçekten kazaydı.
Tamam canım, inanıyorum ben sana. Kazaydı.
Gökhan.